Merhaba dostlar, bugün Towny oynuyoruz. Towny'de başka bir sunucudayız şu anda. Yepyeni bir serüvene başlayacağız. Şu anda şu odunu kırarak başlamak istiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Bayramlardan geldik, kurban falan kestik. Size bazı anılarımı anlatacağım ve bu sunucuda oynayacağız. Lan pembe koyun, oha! Şaka mı? Dostlar eğer size bu sunucuda oynamak istiyorsanız şu anda burada ekranda çıkan IP'den play.dominionworld.online IP'siyle bu sunucuya gelebilirsiniz de oğlum bu koyunun ne alaka? Bir de şeye çıktı, şaka gibi. Şunu kazıyım bakayım, düştü, tamam. İnanılmaz. Ben bunu eğer alabilirsem alacağım bir şekilde de onun için şey lazım değil mi? Eğer falan lazım. Her neyse dostlar. Harbiden saran bir sunucu. Güzel bir tanrı sunucusu. O yüzden burada video çekmek istedim. Şimdi birazcık speedrun modundayım. Şöyle hızlıca bakın. Nasılım beyler? Hızlı mıyım? Harbi hızlıysam söyleyin. Eğer yavaşsam söyleyin. Ben hızlı craft yaptığıma inanan bir insanım. Evet, bir şeyler hallettik abi. Bence hızlı craft yapan bir insanım çünkü biraz proyum. Bir de size şunu soracağım. Speedrun içerikleri görmek ister misiniz? Çünkü ben arada bir, hatta yani çok sık da demeyeyim de arada bir speedrun yapıyorum. Ve hop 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 hop. Of nasıl hızlı ama ulan. Kara olsam var ya demiştim. O bu adam nasıl? Şu şekilde bizim pembe koyun orada. Dostlar kurbanla ne oldu biliyor musunuz? Aydınlıyım. Hataylıyım, yarı Aydın yarı Hatay. Gittik Aydın'a. Kurban keseceğiz, tamam mı? Ama Aydın'a gittiğimizde orada bir kişi vardı benim görüştüğüm. Bu kişiyle görüşeceğim diye ben gittim. Evden çıktım. Şeyi bekliyoruz. Kurban kesecek bizim adamlar. Bir saniye, şu an hiç anlatamıyorum. Mükemmel hikaye anlatım gerçekten. Kurban kesecek adam olmadığı için bizim evde kurban kesmeye adamlar geliyor böyle. Köylü halk geliyor, tamam mı? Neyse biz... Aa, bunlar niye yok oluyor lan? <laughs> Biz bunları beklerken abi, ben dışarıdayken bizim kurban kesilmesin mi? Halbuki ben kurban kesilmesini izlemek istiyordum. Çok fena. Ama eve bir geldim, bizim koyun gitmiş. Bum bum bum. Kan man her şey, hiçbir şey kalmamış. Etleri sıyrılmış, her şey olmuş. Şurada orman yanıyor. Bu hikayemi de beğendiyseniz yorumlara beğendim yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şu cape'im de çok havalı ya. Sonunda bir cape'im oldu benim Minecraft'ta. Boom. Görüşürüz. Üzgünüm. Neyse en azından çıktı da bunu anı olarak saklayabilirim. Dostlar eğer siz de bu sunucuya gelmek istiyorsanız dediğim gibi şu IP'den girebilirsiniz. Ekrandan çıkmıştır belki veya açıklamadan. Aranızdan bir kişiye bunu vereceğim sunucuya gelen. Artık böyle şeyler yapıyorum. Wow, buraya ne olmuş lan? Burada meteor mu var? Ben bunları niye... What the fudge? Abi bana demir lazım bu arada şu anda. Belki Nether'a gideriz. Speedrun modunu açtım ya. Peki demir nereden bulacağım? Herhalde aşırı kazarak. Başka çaresi yok gibi. Keşke biraz daha yemeğim olsa. Ne yapsak o işi? Birazcık yemek bulup Nether'a gitmeyi planlıyorum. Speedrun skill'lerimi size kanıtlamış olurum birazcık. Bakın izleyin. Bu speedrun babasal değil de ne yani? O bom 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 bom. Hop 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 hop. Karpuz var. İyi abi.
Tabii biz babasal bir şekilde et falan alıyoruz. O et arıyoruz. Koyun moyun. Kurban bayramı ya. Biz çok komik şakaydı. Beğenenler yorumlara kalp atabilir mi? Şakama gülenler. Şöyle. Nasıl, niye bir blok boşluk var? Hemen gidiyoruz. Hemen gidiyoruz. Lan volkanik bir arenadayız herhalde. Alandayız herhalde lan. Aa, koyun. Et. Koyun buldum. Yes. Koyun Minecraft'ta en sevdiğim hayvan. Yani başka en sevdiği hayvan olan varsa zaten silsin oyunu. Koyundan başka en güzel hayvanı olamaz kimsenin. Ha, inek lan, güzel. İnek candır bu arada. Boom. Görüşürüz inek. Bayağı inek var lan burada. Oha. Dur. Gri inek mi var lan? Oha. Boom. Boom. Demir lazım bana. Tamam, bu kadar yemek yeter. Şu ineği de öldürelim. Sonra madene inelim. Şurada kömür varmış. Ben niye bu kadar hızlıyım ya? Bu videoda manyak bir şeyim ha. Şu şekilde gidip aşağıya kazıp demir bulup veya acaba okyanustan batık tekne mi arasam? Evet, mükemmeldi abi. Hop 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 hop. İki tane crafting table ve ikisini alacağım tabii ki. Öyle bırakmayız biz. Biz bir işe başlarsak devam ettiririz. Şimdi şöyle bir batık tekne arayacağım çok kısa. Yoksa yakınlarda direkt aşağı kazacağım. Yunus vardı arkada. Yok ya, batık tekne burada zor. Yani zor. Harbici zor. O yüzden aşağı kaz. Şuradan kazalım abi, tamam. Üstümüzü kapatalım ki Creeper Creeper atlamasın bir anda, değil mi? Şu anda bir şey görmüyor olabilirsiniz. Ben de görmüyorum. Bu videoda full konuştum. Herhalde hiçbir kesim yapmam. Hiç kesim yapmadığım videoları da seviyorum açıkçası. Çünkü yapması daha kolay. O yüzden hiç kesim yapmamak için konuşmaya devam edeceğim. Evet, şu anda sağ elimde kazarken sol elimde telefon bakıyorum dostlar. Onu da dürüstüm. Resmen şu anda telefon bakıyorum. Instagram bildirimlerine bakıyorum. Ha, güzel karıymış ha. Tamam. Sweetney Sweetney. Sabun satmış, onu gördünüz mü? Vücudundan sabun yapmışlar. Her neyse, bunları geçelim. Niye hiçbir maden yok abi? Bir de artık görün istiyorum. Hadi. Şöyle o yüzden. Ah, sonunda güzel oldu. 11-11'de elmas olurdu bizim bildiğimiz baba. O sırada madem şöyle bir şey yapalım. Ki şey olsun.
Bam bam. Bam bam bam. Bam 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 bam. Acaba bu... Aha, demir. Çok iyi lan, son saniye. Ama lav bulmamız da lazım. O da var. Şöyle yapalım. O lav işini nasıl halledeceğiz? Yani ya aşağı kazmaya devam edeceğiz lav bulmak için. O bir seçenek ya da yukarı çıkıp o az önceki lav yerini bulacağız ama bilemedim. Dur. Şunu ver. Ya dur baby. Baby. Bunu da aldık. Abi inanılmaz. Tamam, yeterli bu kadar et. Yeter de artar. Şöyle yapalım. Yemek ye, yemek yemek. Aşırı kazsam mı ya? Hadi kazacağım lan. Lava Pops. Yeminle Lava Pops. Aşağıda Lava Pops yazdı. Şunu arttırdım. Aa, ne oldu lan? Lava Pops diyor da hiç duymadım. Af. Firecrackers. Acaba Mineshaft mi burada? Bir Mineshaft var bence. Ulan Lava Pops da nerede Pops? Ah. Ha. Mineshaft değilmiş. Ama Mineshaft'e benzer bir şeymiş. Bize adam gibi şey lazım ya. Adam gibi lav lazım. Bu adam gibi değil. Belki elmas buluruz lan. Ben genel olarak burada adam gibi elmas olduğuna çok inanmadım niyeyse. Pardon, elmas diyorum, lav. Çünkü bu biyomda genelde adam gibi lav olmuyor. Şu anda bayağı derine indik. Oha. Elmas demişken elmas. Aha, elmas. <laughs> Çok iyi. Şu demirleri pişirelim. Biz burada iyi elmas buluruz ha. Bu lav mı? Oha! Adam gibi lav da var lan. Bir saniye. Elmas sandım şunu. O sırada elmaslarımız pişerken. Ops, dur dur dur. Yaptığım şeye bak. Hoş geldin yeni adam mı? Şöyle şöyle. Bunda da kova ve çakmak yapacağım. Boom. Oy. Oha, bayağı var. Bir dakika, bir şey mi yazdı? Yardımcı olayım? Yok. Olma baba, biz biliyoruz. Deli gibi XP var lan elmas. Etrafında bakalım. Lapis orada elmas gibi durmaya çalışmış. Hayırdır kardeşim? Yemezler.
Şimdi şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Bunu böyle yapmayalım. Bunu alalım. Bunu böyle yapalım. Hop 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 hop. Şuradan su alalım. Hoplite vardı lan bir ara. Hoplite aklıma geldi şimdi böyle oynayınca. Adam gibi lava gideceğim ama şurada biraz elmas aramak istiyorum öncesinde. Yani halihazırda olan elmasları almak istiyorum daha doğrusu. Tamam. Yokmuş zaten direkt halihazır. Ay konuşamadım. Adam gibi lav bulduk. Başka bir adam gibi lav bulduk sadece. Güzel oldu. Boom boom. Boom boom. Boom boom boom. Bu da benim ne kadar pro bir speedruncı olduğum göstergesidir. Chat. Düşünsenize sunucuda nedir kapalıymış. Değilmiş. Tabii ki değil. Düşünsenize oyunu bitiriyormuşum. Şimdi burada E sayıcından normalde bulabiliriz ama çok oyuncularda genelde olmuyor. Bastion'ı bu arada bulabiliriz diyecektim. Şimdi kendimiz gezerek de biraz bakabiliriz. Full değil mi? Evet, fullmüş. Şimdi bayağı Enderman var. Burada bir yerde var yani, hissettim böyle yakında Fortress veya Bastion var. Çok güzel bir train çünkü. Tam böyle olacak yani şurası hemen hemen şurası şey gibi hissettiriyor. Fortress veya Bastion. Ama çok sisli işte. O sıkıntı sadece. Yani şeyim çok az. Chunk'ım az. Bakıyorum şöyle. Burada var mı? Yok. O zaman yukarı çıkalım. Oğlum hiçbir şey yok burada ya. Oh fuck. Hop hop hop. Hop, müthiş oynuyoruz. Bum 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 bum. Burada niye bu kadar fazla mantar var? Meksika mı burası, hayırdır? Ve boom. Ve boom. Ve boom. Hissediyorum ben. Hissediyorum. Yani Allah'ın bana özel lütfu. Baba hissediyor. Bum, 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 bum. Blok lazım bize, o yüzden kazıyorum. Ben dedim. Ben dedim abi. Burada var dedim. Şimdi yorumlarda yazacaksınız ki Rulobet zaten biliyordun. IP, sunucu, her şey kurgu. Ama dostum hayır. Benim ne seviyede bir oyuncu olduğumu bilmiyorsun. Senin de bilmediğin şey bu. <laughs> Boom. Bu arada şu lavın üstündeyim diye hızlı bir iç yapmayan adam da adam değildir ha. Yani lavdan mı korkuyorsun oğlum? Bloklarımız böyle ayrı ayrı olmasa full gideceğim. Bloklarımız ayrı ayrı. Bunu asla kullanmayacağım. Birinize vereceğim dediğim gibi. Hop geldik. Şaka gibi. Çok iyi. Seri do. Seri do. Video başlayalı 15 dakika olmuş ve şimdiden şeydeyim. Onun vurmasına izin vermemem lazım. Ne? Niye yok oldu lan? Oğlum niye yok oluyor? Server difficulty normal. Abi Blaze'ler yok olmamalı. Hayır. Hızlıca öldürebilirsem yok olmadan sarar ha. Aa. Bak yok oluyorlar ama vurmaktan da çekinmiyorlar. Hayırdır? Bu nasıl iş? Aha bir tane aldım. Tamam diğerine gidelim şimdi. Sen ne yapıyorsun baby'si ya? Cık, al işte. Vurmayın abiler. Ya oradan nasıl bana vurdun sen? O kadar kötü ki aim'i yanlışlıkla vurdu yani. Şöyle gezineyim de vursun, ateş etsin de şey gitsin. Mermisi. Güzel. Vurmayın ha! 5. Kim ok attı? Biri trollüyor mu diyecektim. Yok şeymiş. I'm just too good man. 7 tane blaze'im oldu. Bir de Bastion bulduk mu? Oyunu bitirebiliriz vallahi. Bilmiyorum, şu an oyunu bitiresim geldi açıkçası. Bu Fov'la da Bastion'ı nasıl bulacağım ya? Hiçbir şey gözükmüyor ki. Sıkıntı tek o yani. Yoksa var ya oyunu çoktan bitirdim. Şöyle taktikler yapsak gene de yok, sıfır. Dostlar, koordinatıma gelin. İlk gelene bunlardan birini vereceğim. Hatta şöyle tüm değerli eşyalar vereceğim. Oyunu bitirmek isterdim ama Bastion bulmam imkansız. Çünkü 2 FOV falan yani. 2 chunk falan görüyorum sadece. Siz de görüyorsunuz zaten. Saatler sürer bulmam. <laughs> Ama baba bir şekilde yine kendimizi kanıtladık. Şu eşyaları vereceğim. Sunucuya IP'den gelebilirsiniz. Kendinize bakın. Öptüm.